Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte I Am Cat oynuyoruz. Bak, bilenler vardır bu oyunu. Bu da bu arada kanalımızın ilk videosu. Sizlerle başlayalım şu anda. Kadını delirteceğiz bugün sizlerle birlikte. Hadi başlayalım delirtmeye. Loading. Başla. Hadi başla. Arkadaşlar, bu da başlayana kadar siz de abone olur musunuz? Oldunuz mu? Tamam, oldunuz. Normal saatten. Tamam. Yaparım 4 şey balık. Oğlum bende 117 tane balık var anasını. Neyse, kadını delirtmeye başlayalım. Şu balonu patlatacağım. Patlattık. Tamam. Oğlum balonları çok severim. Gel buraya. Aa, ben arkadaşımın yanına gidiyorum. Şşş. Arkadaşlar, bunun adı ne olsun? Ben vallahi buldum. Muzaffer olsun. Uyan lan, uyan. Şşş. Uyandı. Dur koyayım seni. Gel kanki de benim kafam havada kaldı. Gel. Gel yanıma. Kadın, seni delirteceğim. Babaanne. Ne yapıyorsun babaanne? Balık kokusu geldi. Ben balığı almaya gidiyorum. Muzaffer, bekle beni burada. Beni burada bekle. Ben balık almaya gidiyorum. Tamam, şuraya. Keşke bir altın tırnak olsaydı da yok. Daha yeni yükledik oyunu bu arada. Şuraya. Oh, balık balık balık. Tuttuk. Lan bir türlü aşağı inemedim. Muzaffer. Muzaffer. Lan ananı, balığı fırlattım yanlışlıkla. Gel buraya. Balık. Seni yiyeceğim. Geç şuraya. Tavayı aldık. Ay ananı. Balık malık da yapmayacağım. Ama şu balığı bırakmam. Balığı buraya koyarım ben de. Koyduk da lan olmadı. Gel buraya. Şöyle koyalım. Hay ananı.
Geç. Heh, tamam. Böyle iyi. Balık pişiriyoruz. Lan yanlış bırakmışım. Hay ben zekamı. Şuraya koyayım. Hadi yan. <laughs> Maalesef böyle yapmak zorundayım. Tavaya koyamadım. Tava. Pis sen de lan. Yok yok, bu kadar yeter valla. Tamam. Gel buraya balık. Babaanne, bunu bu arada babaanneye yaptık. Yiyemiyorum, dişim çürük. Şöyle. Babaanne neredesin babaanne? Televizyon izlemiyorsun değil mi? Uyuyakalmış televizyonun başında. Lan. Babaanne. Bana niye bakmıyorsun? Kedi, başka kedilere bakıyorsun. Lan beni dinle, beni dinle babaanne. Heh, kalktım. Babaanne. Delirtirim seni. Bak. Delirtirim. Söyle lan. Söyle. Söyle hadi. Takma dişlerini çalarım vallahi. Babaanne. Babaanne bana bir şey yapmayacaksın değil mi? Arkadaşlar ben kaçıyorum bundan. Ben kaçayım bundan vallahi. Babaanne. Bir daha bunları izlemeyeceksin, anladın mı beni? Ya Muzaffer nerede lan? Ananı uyandı babaanne, beni dövmeyeceksin değil mi? Dövmeyeceğim beni. Allah kaç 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 kaç. Beni dövecek. Lan eline tava almış. Kaç. Kaç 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 kaç. Kaç kaç abi, kaç abi. Ha, Muzaffer. Muzaffer orada kaldı. Muzaffer. Babaanne sen git şu Muzaffer'i alayım. Git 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 babaanne git. Yürü git. Babaanne, babaanne, babaanne. Gelme. Muzaffer. Aldım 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 aldım. Muzaffer seni kurtardım bu babaanneden. Gel yukarı çıkalım. Arkadaşlar biz bu kadını sinir küpü gibi patlatırken konuşamadım. Patlatırken siz de abone olun. Ya babaanne ne kendi kendine konuşuyorsun? Bir susar mısın? Kuş sus. Arkadaşlar bizim kuş var. Muhabbet kuşu.
Muhabbet kuş var. Oha, arka kaldırıyor ayı. Lan nasıl arka kaldırdı? Arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde. Aa, babaanneyi sinir küpü etmek için yastık en iyi şey. Muzaffer bak bak, yastığı fırlatacağım. <laughs> Muzaffer, şşt, Muzaffer gel aşağı inelim. Babaanneyi sinir küpüne çevirelim. Koş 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 koş. Koş. Babaanne sinir küpün geldi. Aha yine izliyor. Muzaffer indirdim seni. Gel yanıma. Muzaffer. Bak babaanne. Aha, seni böyle yatırırım. Bak tutarım seni, buradan atarım. Bir daha yapacağım mı? Gel lan. Konuşmuyorum da. Muzaffer. Sen burada kal. Bekle beni. Ben bunu yukarıdan aşağı atacağım. Bekle beni orada Muzaffer. Muzaffer de iyi bir isim. Yani eskilerin ismi. Babaanne sen ayvayı yedin. Minicik kediden bile dayağı yiyorsun vallahi. İnşallah bu kadının ağırlığı yüzünden düşmem ben de. Düşersem beni deli eder. Öyle bir bağırıyor ki bu babaanne. Muzaffer. Lan kaç. Kaç kaç. Muzaffer neredesin Muzaffer? Muzaffer ben gidiyorum. Muzaffer. Muzaffer. Gel buraya Muzaffer. Tuttum seni, tuttum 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 tuttum. Muzaffer. Ya sus lan. Ne diyor? Tıraş kim falan. Bir şeyler diyor da. Ananı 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 ananı. Arkadaşlar ölüyorduk. Bu arada ölürsem video biter. Burada gizli bir şey var, gösteriyor. Ya babaanne çekil bir çekil ya. Bir şeye bakıyorum. Şuralarda bir yerlerde diyor. Onun of. Gelme babaanne.
Muzaffer gel yukarı çıkalım. Onu sinir küpüne çevirelim. Çevirelim. Konuşamadım. Ya bir kadın susar mısın babaanne? Gel Muzaffer. Muzaffer. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim bak. Muzaffer'i fırlattığımda düz duruyor. Muzaffer bir şey deney yapacağım seninle. Deney. Deney tahtası. Muzaffer fırlattım seni. Dik dur. Bakın dik durdu. Gel Muzaffer. Arkadaşlar aha sinir küpüne çevirecek şey saksı, onu düşüreceğim yukarıdan. Konuşamadım. Hay an. Şimdi şunu bir alayım da boyum yetişmedi anana. Bu arada duvara tırmanabiliyorum da ben. Kadın sen de televizyon izlemekten başka bir şey bilmiyorsun. Televizyon sesi ta buraya kadar geldi. Burası da çok sıcak kadın. Şş, babaanne var mı burada klima falan? Klima var mı? Klima. Kadın ben sana ne soruyorum? Klima klima. Babaanne. Klima. Var mı? Heh tamam düşmedi. Şimdi bunu fırlattı. Fırlat. E. Babaanne sinir küpüne çevireceğim seni. Deli olacaksın birazdan. Aha çıktı. Ne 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 ne. Arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayın. Kadın ne bakıyorsun öyle tip tip? Babaanne. Bak beni korkutma. Korkutma lan beni. Hıyar. Damacana. Damacana. Aa sopa var. Onu alabiliyor muyum ki? Reklam falan isterse yapmayacağım. Sizin can sonradan reklamdan canınız sıkılır da. Bu arada şarjda oynuyorum arkadaşlar. Sinir küpüne çevireceğim babaannesini. Sinir küpü. Aha şurada oyun var. Şunu oynayacağım. Bu çok iyi. Va?
Oğlum neden oynayamıyoruz? Babaanne bir şey de oynat artık bizi. Babaanne ya. Sen ne yapıyorsun yine babaanne? Bir şeyler izlemiyorsun değil mi derken uyuyakalmış izleye izleye. Lan ben Muzaffer'i unuttum. Muzaffer sana geliyorum. Muzaffer beni bekle. Sesleri geliyor, ayak sesi. Oğlum traktör tekerleği gibi ananı. Muzaffer seni kurtarmaya geliyorum. Muzaffer aşağı inemiyorsun sen, bozulursun. Neredesin Muzaffer? Şşş. Hah, Muzaffer buradaymış. Gel, elime aldım seni. Hadi. Hadi gidelim. Babaanne bir şey de oynatmıyor. Hiçbir şey oynatmıyor. Muzaffer seni burada indiriyorum. Yürüyerek gel. Gel yanıma. Ya. Kadın bak. Bir şeyler izlemeyi bırak artık. Kafana damacanayı geçireceğim. Yok yine uyudu. Oğlum. Kedi bile bundan daha iyi, yemin ederim ben kediyim bu arada. <laughs> Ayaklı patilerimden anlarsın. Muzaffer gel koş. Uyuyacaksan uyu veya gel hadi. Koş. Neyse ben uyuyorum arkadaşlar. Abone olun. Sonra kalkarım. Muzaffer sen de uyumaya git. Ne güzel bir güne uyandım ya. Muzaffer. Şşt. Kalk Muzaffer. Aha birisi arıyor. Tamam balık toplayın diyor da. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kadını sinirlendirdik ve o zaman bay bay. Görüşürüz.
Alice.